Evet değerli takipçilerimiz, İstanbul İstanbul Fatih'teyiz, Kadınlar Pazarı'ndayız. Uzun süredir burada programlar düzenliyoruz. Biz Siirt Press olarak Siirtlerin yoğun yaşadığı Fatih Kadınlar Pazarı'na geldik. Şu anda bu görmüş olduğunuz surlar burası İstanbul Fatih Kadınlar Pazarı. Buradaki esnafla bir araya geleceğiz. Siirtler burada uzun zamandır hasret çektikleri memleketleriyle ilgili kendileriyle söyleşte bulunacağız. İsterseniz sözü uzatmadan hemen Fatih Kadınlar Pazarı'na gelelim ve burada Siirtlerle bir araya gelmeyi sürdürelim.
Yastığı kuş tüyünden bir kız sevdim köyünden. Yastığı kuş tüyünden bir kız sevdim köyünden.
Gül yüzünü göreyim, gül yüzünü göreyim. Ölüyorum derdinden vayle, vayle, vayle. Gül yüzünü göreyim, gül yüzünü göreyim. Ölüyorum derdinden vayle, vayle, vayle.
Siirt etrafı tepe, kar yağar sere serpe. Siirt etrafı tepe, kar yağar sere serpe.
Yenile bir yar sevdim, yenile bir yar sevdim. Hem güzel hem körpe vayle, vayle, vayle. Yenile bir yar sevdim, yenile bir yar sevdim. Hem güzel hem körpe vayle, vayle, vayle.
Hemşehrilerimize bir araya gelmeyi sürdürüyoruz. Burada dört tane Siirtli amcamızı görüyoruz. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne efendim? Bizi Çelik.
Abdurrahim Çelik.
Efendim siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz yoksa Siirt'te mi kalıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
Evet. Kaç yıldır buradasınız efendim? Bize geçmişle alakalı biraz anlatır mısınız?
altı yıldır buradayım.
Evet efendim.
Evet.
Ara ara Siirt'e gidip geliyor musunuz yoksa sürekli burada mısınız?
Şimdi gidip geliyordum her sene. Kaynanam, kayınpeder öldükten sonra e, iki bin on ikideydi değil mi? iki bin on ikiden sonra Siirt'e gitmedim. Var kayınçolarım orada ama gitmedim. Siirt'i seviyorum. Benim toprağım ama Siirt'te bir şeyim yok. Benim bir dairem vardı şehirde, onu da sattım. Daha da bir şey yok.
Peki efendim böyle özlem duymuyorsunuz böyle uzun süre kaldığınız zaman burada Siirt'te böyle gidip gelmeyi düşünmüyor musunuz?
Davet ediyorlar kayınçolarım. Gelin, hatta Siirt'in karşısında TOKİ evleri var. Biliyor musunuz? E, gelin orada diyor, hani şehirde de kalmazsınız, gidin orada oturun. Evi size veriyoruz, özel kalın. Belli hanım yalnız ikimiz. E, canım istemiyor. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Te-, ben de teşekkür ederim. Size hayırlı günler.
Buradan Siirtlere bir şey söylemek ister misiniz mesela hemşerilerinize?
Ee, Siirt için mi?
Evet.
Ya Siirt bizim vatanımız, benim toprağım. Siirt'i seviyorum, Siirtleri de seviyorum. Fark etmez, bütün Siirt'in içindeki insanları hepsini de seviyorum. Tamam mı? Ayrım yapmam kesinlikle. Hepsine de selam.
Teşekkür ediyorum efendim.
Allah'a emanet olun.
Şimdi merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Yavuz Özarpacı.
Özarpacı. Evet amca, kaç yıldır buradasınız veya Siirt'te mi yaşıyorsunuz?
Ben elli altı sene buradayım.
elli altı yıldır.
Evet efendim.
Hiç Siirt'e gidip geldiniz mi efendim yoksa?
E, gittim iki bin senesinde gittim, daha gitmedim.
Evet. Özlem duyuyor musunuz efendim? Şu an Siirt nasıl, son durumu nasıldı merak ediyor musunuz?
Tabii ediyorum ama bir şey kalmadığı için bizim gidemiyoruz. Ne evimiz var ne hiçbir şeyimiz kalmadı. Gidemiyoruz şimdi ama Siirt'i de özledim. Görmek istiyorum ama bilhassa bir yanı özledim. Gittiğim zaman, gittiğim zaman iki sefer bir yan yiyorum günde.
Onun için bir, bir kimsemiz, akrabamız olmadığı için gidemiyoruz.
Evet, Siirtlerle röportajımızı devam ettiriyoruz. Burada bir amcamız daha var. Evet. Evet amca.
Siirt'e kadar herkese selam.
Amca bu arada kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdullah Yapıcı, emekli bankacı.
Evet.
yirmi üç senedir İstanbul'da yaşıyorum. Bir sefer gitmişim Siirt'e geldiğim günden beri. E, orada çoğu akrabalarımız var, herkese selam söylüyoruz.
Ya, yani uzun zamandır galiba Siirt'e gitmediniz.
Evet.
Kaç yıldır efendim Siirt'e gitmiyorsunuz?
on beş senedir gitmemişim.
Özlem duymuyorsunuz yani.
Duyuyoruz ama gidemiyoruz hep.
Siirt şu anda son haline ne durumda?
Vallahi özlüyoruz çok ama imkan yok şimdi. Heh.
Evet, Siirtlerle röportajımızı sürdürüyoruz. Burada bir amcamız daha var galiba, kendisi Siirtli. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, evvela ilk önce hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siirt'in ismini duyduğum zaman çok üzülüyorum fakat maalesef gidecek bir imkanlarımız yok. Annem, babam, sülalem hepsi oradadır. bin dokuz yüz yetmiş beşten beri gelmişim İstanbul'da. Bir sefer gidişim oldu, doksan altıda iki gün kalmışım orada. Oradan dönüş yaptım, bir daha gidemedim. Artık Siirt ne şekilde olduğunu bu anda bilmeyen bir insanım.
Efendim e, siz kimlerden oluyorsunuz Siirtler'de?
Biz <clears throat> Domlupınar Mahallesi'nde oturan insanız. Bizim aile hafızlardan aile diyorlardı. Bizim aileden de şimdi orada hiç kimse kalmamış. Abim, babam, annem, dayım hepsi ölmüşler. Hiç kimse kalmamış. Sadece bu anda kalan ben burada işte yetmiş beşte geldim. Ben burada yaşıyorum işte garip olarak.
Evet, vatandaşlarımızla bir ara gelmeyi sürdürüyoruz. Burada dikkatimizi çeken bir çay ocağı var. İsmi de üzerinde yazılı üzere Siirt Huzur Çay Evi. Kendisini e, bu işletmeyi işleten e, işletme sahibi Engin abimiz var. Kendisi de Siirtli. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle siz de hoş geldiniz. Ta Siirt'ten kalkıp buraya kadar geldiniz. Bizim sesimiz oldunuz. Ee, ben otuz seneden beri buradayım. Bella babam Mehmet Hadi Işık. Siirt'te büyük ihtimalle herkes tanır babamı. E, bu kahve işletiyoruz. Yani biraz da olsa Siirt kültürünü de İstanbul'da yaşatmaya çalışıyoruz. Yani biraz da Siirt özlem hasretini burada gidermeye çalışıyoruz. Ee, ben bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Almanya'da da bir ara Almanya'da da kaldım. Ondan sonra babamla geri dönüş yaptık. O günden beri buradayız.
Yani yani doksan dörtten beri İstanbul'dayız, bu kahve işletiyoruz.
Kaç yıldır efendim İstanbul'dasınız?
Ondan sonra yani biliyorsunuz belki Siirt Huzur Çayı büyük ihtimalle namı Siirt'e kadar gitmiştir. Bizim çayımızı herkes met ediyor. Ya burada vatandaşlarımıza gelen, bizi seven dostlarımız için elimizden gelen en güzel çay vermeye çalışıyoruz. Yani Siirt'tekilere de herkese de selam söylüyorum. Akraba, dost, eş, hepsine selam söylüyoruz. Tabii ki yani Siirt'te de özlem duyuyoruz. Ama tabii bizim kahve gereği biraz fazla vaktimiz olmuyor. Siirt'e fazla gelip gidemiyoruz.
En son ne zaman Siirt'e geldiniz efendim?
Yani en son işte yani yirmi sene önce Siirt'e gelmiştim. E tabii o özlem, o hasret oluyor ama inşallah en kısa, kısa yakın zamanda bir Siirt gezisi yapmayı düşünüyoruz yani.
Şimdi efendim memleketinizin son halini, orada vatandaşların yaşayış usulü, e, Siirt'in son, son şeklini böyle merak edip de gelmeyi düşünüyor musunuz?
Yani Siirt gelen kardeşlerimizden duyuyoruz. Yani Siirt doğru yolda. Yani güzel şeyler yapılıyor Siirt'te. Yani şu anda Siirt'teki gelişmeler çok hoşumuza gidiyor. Tabii buradan duyuyoruz yani ne kadar gelmezsek bile. Yani güzel şeyler oluyor. Yani inşallah daha güzel şeyleri bekliyor Siirt için. Ama tabii en fazla üzüldüğüm şey o bizim o eski nostalji büyüdüğümüz yerden Garnave. Garnave'nin yani Botan suların altında kalması biraz tabii bizi üzdü.
Botan sular altında kalması, baraja tutulması özellikle.
Yani inşallah Siirt için hayırlısı olsun. Yani bizim gençlere de inşallah olur da daha iyi şartlar koşullar altında çalışabilirler. İş imkanları daha iyi olur inşallah. Yani Siirt ne kadar gelişse, ne kadar büyüse bizim gururumuzdur, bizim toprağımızdır. Ya gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz yani. Siirt güzel yolda yani.
Efendim buradan son olarak hemşehrilerinize bir şeyler söylemek ister misiniz? Bir mesaj iletmek ister misiniz?
Yani ben Siirt'te yaşayan bütün kardeşlerime, dostlarıma, orada yaşayan Kürt vatandaşlarımıza, Araplara, bir de şimdi Koçerler de demesinler bize niye selam söylemiyorlar. Koçer arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hepsine çok çok selam söyleyelim. Ya yeter ki birlik olsunlar, kardeşçe yaşasınlar. Yani Siirt
Kadınlar Pazarı'ndaki gezintimizi, Siirtlerle buluşmamızı sürdürüyoruz. Burada Siirt Petrol Çay Evi'ndeyiz. Petrol Çay Evi'nin sahibi Salih amca ile birlikteyiz. Salih amca merhabalar.
Merhabalar, merhaba abi.
Nasıl?
Ben sağ ol abi, Allah razı olsun. Elhamdülillah, çok şükür, Allah'a binlerce şükür olsun.
Salih amca sizi tanıyabilir miyiz? Siz, e, Salih Özekinci galiba.
Salih Özün Siirtliyim, ben elli yedi sene İstanbul'dayım. Pazarcılık yapıyorum, bacalıktan sonra kabzamanlık yaptım. Anladın mı? Şimdi kavacılık yapıyorum. Allah'a binlerce şükür. Ben herkes ne kadar Siirtli varsa tanıyor beni. E elli yedi sene Fatih'te ikamet ediyorum. Anladın mı?
Başla her taraf Başkanlığı Pazarı İstanbul'un en iyi işlek yeri olmuştur. Burası çok güzeldir. Anladın mı? Allah'a binlerce şükür. Siirtlerin sayesinde, Allah'ın sayesinde her şey güzel geçiyor. Anladın mı?
Salih amca şunu söyleyeyim. Siz e, uzun zamandır buradasınız. Yaklaşık yar, yarım asırdır buradasınız. E, Siirt'e özlem duymuyor musunuz? Veya hiç Siirt'e geldiniz mi? En son ne zaman geldiniz?
Özel özel duruyoruz ama bir taziye, bir bir şey olursa gele, yoksa gelemiyoruz. İşimiz var, gücümüz var, gelemiyoruz.
Akrabalarınız var mı efendim Siirt'te?
Akrabamız var abi. Her öz ekinciler hepsi benim amca çocuklarıdır. E, Kebapçılar dayılarımdır, gümüşler kayınçolarımdır. Akraba çok var, beş yüz kişi akrabam var.
Gümüş.
Siirt güzeldir, memleketimizdir, vatanımızdır, canımızdır Siirt. E, güzel, Siirt güzeldir.
İşte burada Siirtlerle e, söyleşimizi devam ettiriyoruz. Burada bir takım daha Siirtleri görebiliyorsunuz. Biz buradakiler de Siirtli. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim?
Siz Siirtli misiniz efendim?
Siirtliyim.
E, biz Siirt Televizyon'dan geliyoruz, Siirt Press kanalından geliyoruz. E, bu aracılığıyla Siirtlerle görüşüyoruz, görüş alıyoruz. E, sizleri de tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Suat Çevik.
Evet efendim. Kaç yıldır İstanbul'dasınız?
yetmiş.
yetmiş yıldır. Hiç Siirt'e geldiniz mi efendim? Gelip gidiyor musunuz?
Bir defa geldim gittim.
Evet.
İki, evet.
En son ne zaman geldiniz Siirt'e?
Siirt'te ilk sanat enstitüsü mezunlarındanız.
Evet.
Ondan sonra buraya geldik, yerleştik. İşte bir şey diyoruz.
Akrabanız var mı efendim Siirt'te böyle sizin yakın?
Şimdilik bilmiyorum, kaldı mı kalmadı bilmiyorum. Fakat olması lazım.
Özlem duyuyor musunuz efendim? Siirt'e gelmeyi düşünüyor musunuz böyle bazen?
Ara sıra düşerse geliriz, kısmet olursa. Ama her şeyi buraya yerleştik. <laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, İstanbul Fatih Kadınlar Pazarı'ndayız. Buradaki Siirtli vatandaşlarımızla bir araya gelmeyi sürdürüyoruz. Burada Siirtli vatandaşlarımız var. Kendilerine mikrofonlarımızı uzatacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri tanıyabilir miyiz efendim?
Necdet Gümüş ben.
Necdet Gümüş.
Siirtliyim.
İsterseniz böyle kamera doğru, ben böyle geleyim hatta. Şöyle samimi bir ortamda <laughs> röportajımızı yapalım. Ee, Necdet Bey, e, kaç yıldır buradasınız?
kırk yıl.
kırk yıldır.
kırk yıldır buradayım.
Kimlerden oluyorsunuz efendim?
Benim soyadım Gümüş. Hacı Cuma'nın oğluyum.
Evet.
Doğum, doğma Siirt, büyüme burası.
Evet.
Bu kadar.
Efendim sizi Siirt'ten İstanbul'a göç ettiren sebep neydi veya neden buraya geldiniz?
İşsizlik. Yani işte iş olsa hepimiz memleketimizde kalırdık ama imkansızlıktan geldik ama bir yandan da iyi olmuş gelmem.
Efendim burada ne iş yapıyorsun yani, ne işle meşgul?
Ben denetim amiriyim. İstanbul Kuaförler Odası denetim amiriyim. Bayan kuaförlüğünü denetliyorum daha doğrusu.
E, memleketinize özlem duyuyor musunuz veya sık sık gidip geliyor musunuz?
Özlem duyuyorum ama işte on yedi yılda bir kere gittim. Güzel, Siirt bayağı gelişmiş. Beğendim yani.
En son ne zaman geldiniz Siirt'e efendim?
En son iki sene önce.
Evet.
Buradan Siirtli hemşehrilerinize bir şeyler söylemek ister misiniz bizim kanalımız aracılığıyla?
İşte hepsine sevgilerimi sunuyorum, selamlarımı sunuyorum.
Akrabalarınızla istersen.
Var var, abilerim falan Siirt'te.
Kimler efendim mesela bizim tanıdığınız kimler?
Mesela Edip Gümüş benim abim, Orhan Gümüş beden terbiyesinde.
Buradaki tabii Siirtlerle görüşlerimizi devam ettiriyoruz. Burada bir abimiz daha var. Kendisiyle istersen görüşelim. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Özekinci. Buradan tüm Siirtleri saygı ve sevgilerle seviyoruz yani.
Siirt'i duymak lazım, yaşamak lazım. Siirt'te olmak lazım özellikle.
Selam.
اي عرف روح برنجي.
Bir dakika. Selamun aleyküm Hacı abi.
عليكم السلام.
Hacı abi seni tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Serkan.
Evet. Kaç yaşındasın amca?
seksen beş yaşında.
seksen. Kaç yıldır İstanbul'dasın amca? Siirtli misin?
altmış yıldır. altmış yıldır.
Evet, Siirtli misin amca? Siirt'ten buraya altmış yıldır mı gelmişsin?
Evet. Evet.
Evet amca, özlem duymuyorsun, Siirt'i özlemiyor musun? Bize biraz...
Özlüyorum ama gidip geliyorum.
اكيد بالعربي يا عم حجي.
Enke bitirki motora bitir تحكي بالعربي mi?
رواجي.
بلي.
إيه ستين سنة.
اي كم سنة انت هون؟
بلي عمو.
إيه
ما عرفنا عادات الولاية قبل شبكة يسووا
قبل شم كانت؟
قبل كان في شقور، كان في أربع زوعة، كان في شهر.
بلي.
<laughs>
إيه
سواء العادات انتركوا.
ولا الأحداث انتركوا.
وخرج
<laughs> والله انتركوا. إيه
ايش السيون إيش بص يا عمو صح؟ ما حكينا ما حكينا.
أنا كاسي تركات اشتغل في التركات.
من بيت من يصير عمو؟
أنا أخو من لا خطي بنك تعرفوا.
بلد.
لقب كان شنو لقب؟
من بيت من من بيت من؟
بيت
صارخون صارخون يا بيش عارف سيدي، عارف عارف منك.
من بيت من بيت برجوس، من بيت نعلبان، من بيت من بيت كسي.
لا لا من محل شيخ خلف يا من محل الشيخ خلف.
بلي بلي.
بقي عمو حجي اي اي كم سنة جيت اسطنبول؟
ستين سنة.
اي ستين سنة. لما كنت ثلاثين سنة شغلك جيت اسطنبول. كان ثلاثين سنة.
لا كان لي خمسة وعشرين سنة.
كان لي خمسة. إيش كسر شغل في الولاية؟
كاسة سوار سركة سوار.
إيش كسر؟ كنت سوركير أسواق.
اي اي
ما تعرف سيد عطا.
إيه كنا جيران.
إيه عشان ما كان سيد عطا، إيش اخوانك كان عشان ما كان قبل ما الصوت كرشي.
كان والله كان دلال، كان شق وحكي شق وعياقة بيوي.
زي من كيف يوم كان تعرفوه.
يعني كنا سرك. كان في عبد الباري اخوه
ما تعرف عمو صلاح لك يبيع باكيت، لك يبيع جغاره.
صلاح
عمو صلاح صلاح لك يبيع باكيت هيك يا بوجي.
في صلاح في الولاية.
كان عند خرشي عمو عمو آه عطا.
إيه صلاح يا أبو جي.
إيه يا صلاح يا بوجي.
آه إيه هي وقع المحسن اخوه كان له اخ نام في باخرته أربعين أربعين.
هذا ما تعرفوا. عمو فرفور ما كان تعرفوا.
Morof işte seylo هي شفة القبر عيني مويتوش غيره حيران دلالي دلالي دمو يحلالي داخل وشجالي حيران دلالي حيران دلالي دلالي دمو يحلالي داخل وشجالي حيران دلالي.